Günaydın sevgili dostlarım. Şu anda çekim yapmaya çalışacağım gene. Şöyle bir tırmığımız olmadığı için şöyle direnle düzelttim. Önce bir çapaladım. Bu önceden ıspanak ekmiştim. Çıkmadı burası. Kabarık bir yerde. Dün çapaladım. Şimdi de şöyle bir direnle düzelttim. Dün tekrar şöyle ıspanak tohumlarını bir gece suya koydum. Patlamışlar gibi şişmiş. Çıkması için çabuk bu olayı yapıyorum. Şöyle biraz gübremiz var, üstüne atacağım. Şimdi hep birlikte Allah nasip ederse ekmeye çalışıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırlara vesile eylesin. Gö- Sizin de görmenizi istiyorum. İnşallah top top çıkmaz, tane tane çıkar. Tevekkeltu Allah dedik. Bismihi sübhanehü min in şey min in min şeyhin yusebbihu bihamdihi rahmetullahu. Allah'ın isimlerinde şey yaptık. Şu anda ekmiş bulunuyoruz. Şimdi şu gübremizden şöyle atalım. Bu da çıktığı zaman güzel bir şekilde aslında bu gübreyle zeytini gübrelememiz gerekiyor. Ama maalesef hep amalar var. Şöyle. Şimdi hafif karıştıracağız. İnşallah güzel olur. Çok da büyükler. Yağmur yağacak denildi dün. Yarın. Yağmur da yağarsa bu çok güzel olur. Şöyle savutturayım.
Arabamızı çalıştırmaya çalışıyor. Eşim de dün çalışmadı. Şu anda çalıştı. Suya gidiyorduk su doldurmaya. Durdu. Şimdi bak çalıştı maşallah. İnşallah hayırlı olur. Aslında böyle zeytinin altına gübre olacak ki zeytin seneye doya doya zeytin görelim. Burada ze Burada da ıspanaklarım var gene. Şöyle atayım. Bu hayvan gübresi hazır alınan gübrelerden bile çok faydalı. Soğanların üstüne atıyorum şu anda. Bunlar da zeytine. Şöyle. Şimdi gelelim şöyle. Şöyle tırmıkla alt üst ediyorsun. De bak örtüyoruz, görünüyor şeyler. Hafif böyle. Şöyle tırmıkla hafif hafif. İnşallah bunları ekiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın izniyle bunlar olacak inşallah. Bu geçen gün ektiklerim de bunlar. Bak otlar var, göstereyim size. Şunlar ıspanak başlamış. Hava güzel olduğu için çıkıyor maşallah. Te. Bunlar ıspanaklarım. Bu ıspanakları başarmak istiyorum yani. Ispanak pazardan da alıp yiyebiliriz. Kemalpaşa'ya çok yakınız biz. Ama üretmek istiyoruz bakalım. Kendi mahsulümüzü yemek istiyoruz. Çok güzel bir şey olduğunu biliyorum çocukluktan. Biz niye yapamayalım? Olur inşallah diyorum. Şöyle.
Tamam. Şimdi ıspanağımızı ektik Allah'ın izniyle. Şu anda ekildi. Şöyle. Tevekkeltu Allah diyoruz. Artık Rabbim inşallah hayırlı eylesin. Şimdi şu zeytini budadaydım. Ben kuru dallarını. Şimdi bu zeytin böyle çok yandığı için güzel görünüyor şu anda. Bu yaza maşallah çok iyi tutar bu. Şimdi bir de burada böyle bir zeytin var. Evin yanında. Evin görünüşü görüyoruz. Evden güzel görünsün. Şimdi çok sık bir ağaç. Şimdi bu bak orman gibi, bu tutmuyor böyle. Hava alması gerekiyor bunun. Şimdi ben makaslarla, işte bıçkı da var ama kullanmayı bilmiyorum. Küçük bir portatif bıçkı alırsam kullanmayı da öğreneceğim, yapacağım. Zeytinler kurtulmuş bu sene. Yanıkları. Hatta bak bir tane zeytinimiz var yukarıda görüyorsanız. İşte ol deyince Allah oluveriyor. De bir tane orada var. Bak burada var bir tane. Tek tük var. Şimdi bu kuru dalları böyle. Bunları size de göstereyim. Şöyle. Elimde eldiven olduğu için hiç acımıyor. Eldiven, gözlük tekrar bugün taktık. Böyle aşağıya bakan. Hep bu e, zeytinde budama usulü hep dallar aşağıya bakacak. Yukarı baktığı zaman toplaması çok zor. Verim azalıyor. Hep aşağıya ki ortası açık kalması lazım. Güneş görmesi lazım ki tutsun zeytin. Çok işimiz var. Yapacağız inşallah. İşte koronadan zaten hep herkes evde. Bir şey olmuyor böyle. Bunun işi bu. Şu kuru dallar. Şöyle. Şöyle bak burada büyük bir kırık. Heh, şöyle. Bak şimdi nasıl güzel açılacak. Benim işim bugün bu. Allah'ın izniyle. Hep kuru dallar var şöyle. Onları. Şöyle şurada bir kuru dallar var. Ay canım benim. Bak zeytine. Zeytin tutmuş burada. Ablasına. Bir tane. Şöyle yere koyayım. Alacağım ben onları. Koyunlar giriyor alttan. Yiyorlar. Şöyle bak.
Alta çalışacak ama alta çalışamıyor zeytin. Şöyle yukarı gidenleri hep hep kırılacak. Bu sene bütün zeytinciler bu işi buydu. Kuru dalları yok ettiler hep. Hadi yeşiller barınsın, güzel olsun. Temizlenince siz de fark edeceksiniz. Çok güzel olacak tarla. Yapacağız inşallah. Bak birbirine hiç değmeyecek zeytin. Hiç uzayacak. Bu filiz getirmesi lazım. Filiz de getiremiyor gübre atılmadığı için. Hayvan gübresi istiyor atılmayınca. Bu yukarı doğru gidiyor. Bunu hemen kırıyorsun. Yukarı giden hepsini şöyle kırıyorsun ki hep aşağıya. Hep aşağıya. Mesela bu yukarı gitmiş. Bunu aşağıya. Bugün sabah çay kahvaltı hazırlıyorum. Bir ses geldi. Abla, abla, bakar mısınız, bakar mısınız diyor. Dedim buyurun. E, biz de, de avcıyız. Çok susadık. Biz su istiyoruz sizden. Dedim ne demek, hemen verelim. Verdik. Verdim hemen. Dedim buyurun kahvaltı yapalım isterseniz birlikte. Eşim de var. Dedi biz gidelim ablacığım. Allah razı olsun. İçti suyunu. Bize komşu. Biz de sevindik. Geldi birisi diye. Kimse gelmiyor, gitmiyor çünkü. İnsanları seviyoruz aslında da gidip gelme yok. İşimiz de var. İşimize bakacağız. Olacak olay bu. Heh. Şimdi görüyor musunuz? Şunu temizledim. Şunu temizledim. Ve şurada kuru dal var mesela. Şunları. Şu üstüne üstüne vurmayacak hiçbiri dalın. Hep açıklık olması gerekiyor. İşimiz bu. İşimiz bu. İşte zeytin olayı. Bak şimdi şu dala bakın. Nasıl? Şunu da alalım. Şimdi bu içeri dönmüş bu dal. Bunu kırıyoruz. Bu, bu dala çarpıyor ama gene aşağıda. Onu kırmaya gerek yok. Şöyle bunu buradan, şu içeri dönmüş yeni filiz. Bunu ve kırmak çok zararlı ama çünkü seneye verecek bu. Ama ne yapsam, kırsam mı kırmasam? Kırmayayım hadi bakayım. Belki böyle gelir buradan.
Bunlar içeri dönük. İçeri ağacın içine dönük hiç olmayacak bir şey. Dışarı. Hepsi dışarı. Şu yukarıda bir dal var. Mesela bunu keseceğiz. Bunu buradan kesmemiz gerekiyor. Bunlar böyle çok karışık. Hepsini böyle dışarı. Hep dışarı vereceğiz ağaçları. Şurada bak kalın bir şey. <clears throat> Şöyle. Çalışmayı çok seviyorum ben. Kolesterol var, şeker var. Gut hastalığı var şekerden dolayı. Gudum var. Şeker yememem lazım. Ama her şeyde de, meyvelerde dahi şeker var. O yüzden aşağıda kamyonlar çalışıyor, yol yapıyor. Şeker vuruyor organlarıma, ağrılarım oluyor. Sağlıklı da değilim pek. Ama Rabbim sağlık sıhhat versin inşallah. Ne diyeyim? Şöyle şunu da mesela şurada bir dalımız var. Şu kesilecek. Şimdi getireyim şeyi. Burada da yeşermiş aslında ama. Şöyle. Bunların kuru dallarını. Zeytini zeytun diyor Kur'an-ı Kerim'de mübarek. Zeytunu zeytun, incir. Bunlar hep mübarek meyveler, sebzeler. Nar. Çok Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor bunlar. Kendim okuyorum, biliyorum yani. Zeytunu zeytun diye ve turuni ve diye gidiyor. Şu mesela ayetler var. Zeytini size şifa olsun diye verdim diyor. Rabbimin güzel meyvelerini yiyoruz, tüketiyoruz. Ne kadar şükretsek azdır. Rabbim vermiş. Şöyle. Bu yukarı gitmiş bu dal. Bunu, bu olmuyor. Buraya vuruyor. Bunu böyle kıracağız. Bu yukarı gidiyor. Aşağıya gitmesi gerekiyor. Çok budama yaparsak seneye zeytin pek alamayız ama şurada kuru dal var. Şunu şöyle. Makas var. Makasla iş ilerlemiyor. Mecbur böyle elimizle.
Hava çok güzel bugün gene maşallah. Yağdı mı çiftçi evde oturacak. İş yapamıyor. Bugünlerde çiftçilerin tam hareket zamanı. Buğdaylar ekiliyor. Sürüyorlar. Yağış vardı. Yerler çok kuruydu. Sürüldü. Sürmüş insanlar, karalamış her yeri. Gayet güzel oldu. Şimdi ağacı temizleyip size ben göstereceğim. Nasıl olacak? Merdiven var orada. Merdiveni de getireyim. Var ya, bunları böyle kurtarıyorum. Mutlu oluyorum bu zeytinlere. Çünkü bu dal bunu kurutuyor. Çok zararı var. Mutlu oluyorum onu kurtardım diye bir canlıyı. Ağaç çok önemli bir şeymiş ekersen. Öldükten sonra daha hayrı sana dokunuyormuş. Kurt kuş sahibine diye dua edermiş. Sahibine teşekkür ediyor yani. Öyle diyor ayetlerde. Şimdi biz Bursa'dan gelirken eşimin Karacabey'de bir tarlası var. Oraya zeytin ekti geçen sene. Çok güzel oldu zeytinlerimiz. Meyve, her şeyi doldurdu. Su var orada. Orada su var. Evler var. Çok arsa niyetine yani o. Çok mükemmel bir yer. Yedi buçuk dönüm yer. Ektik orayı. Eşim suladı suladı. Onların hepsini güzel büyütmüş. Hepsi meyve verdi bir tane bir tane. Mahsulü topladık. Vallahi bir tane yani görünümlük İznik zeytiniymiş. Bunlar Marmara zeytini. Marmara Birliği'nin zeytini bunlar. Sofra zeytini bunlar. Yuvarlak oluyor. İznik zeytini uzun oluyor, kıvırcık oluyor. Şimdi, şimdi bu bak aşağıya dönmüş ama çok şey şöyle bulaşıyor buna, bu karışıyor. Burada kuru dal var. Heh. Oh canım benim, rahatladı. Kuruydu dalı. İşte bunları biz hepsini birden yapamayız. Elimizden geldiği kadar boş vaktimiz var, kurtaracağız. Ama baharda olması gerekiyor. Bu yeşil olanların da güzel bir şekilde şekil veriyorlar. Onu da yövmiyeci çocuklar getiriyoruz. Onlar buduyor. Zeytinci köylerde biliyorlar. Yoksa biz yapamayız hepsini.
Eşim pek sevmiyor budama işini. Zarar veriyorsun diyor. Kışa giriyoruz diyor. Halbuki kuru dal bunlar. Bunların bir faydası yok ağaca. Ki ben çıkıyorum böyle budamak için. Bak ne kadar güzel oldu. Ne kadar güzel oldu. Güneş de gözümü aldığı için görünmüyordu. Mesela şimdi şuraya bakın. Şurada dal hafif patlamış. Şu yukarı çıkmış. Yukarı çıkanların hepsini kesiyorsun. Şu. Çünkü hava aldırmıyor ağaca. Ağaca hava aldırmıyor. Bunlar yeni dal getirecek. Kıralım. Ne kadar temizlersek o kadar faydası var bunların. Bu şimdi ağaca doğru gittiği için bunu kırıyorsun. Çünkü böyle gidiyor. Şimdi şu ağaca bir bakalım. Az önce geldik, ot içindeydi. Yerdekilerine bakın, dallar. Şimdi şunu bir keselim. Çok güzel oldu. Temizlendi. Şimdi, şimdi merdiveni alacağız. Bu içte olanların hepsini kesilecek bunlar. Şu içte mesela. Bu olmaz. Ama kıramıyorsun, kıyamıyorsun. Bu mesela gitmiş öbürüne değiyor. Bu böyle aşağıya doğru olması gerekiyor. Bu bak aşağıya. Şu anda zeytini gösterdim size. Altlarını bak nasıl yaptım. Bir güzel bir görünüm oldu. Şurada yere bir zeytin atmıştık. Ah canım benim, kırdığımda zeytin var iki tane. Bakar mısınız? Yere de atmıştık bir tane. De. İşte tutuyor kendi kendine. Hayvan ne yapsın? Bu sene zeytin çok pahalı. on sekiz lira. Marmara Birlik Tariş yedi, yedi liradan alıyormuş. Dipten düşen kuru zeytinleri, yani yağlık olarak yedi lira. Eğer ki burası tutsaydı bize bir traktör alırdı. Hani yanmayıp da. Organik bu zeytinler. Ne gübre ne ilaç, hiçbir şey atmadan kendi kendine oluyor. İşte bir sene önce çok tutmuştu burası. O kadar çok tutmuş. İşçi getirdik. Ot içinde. Otları temizle. İşçiler yukarılara çıkamıyor. Toplaması zor, bakımsız. Topladık bunların hepsini işte.
Kaç ton zeytinyağı çıktı. Kaç ton. Ondan sonra buradan Gemliğe şeye götürdük. Bandırma Erdek. Orada çıkarttırdık. Soğuk sıkım dediler. Organik bir şekilde. Bu Covid girince yağlarımız duruyor. Hiç satamadık. Serin bir yerde. Bursa'ya götürdük. Serin, karanlık bir güzel yerde duruyor. <clears throat> Şu anda ağacı görüyorsunuz. Şuradaki ağacı görüyorsunuz ve burayı altını görüyorsunuz. Üstüne şimdi merdiven getirip arasına çıkıp bunları yapmaya çalışacağım. Bunu biraz temizlemiştim ortasını. Ortaları temizlenecek bu ağaçları. Yani şuna bak. Bak şuna. Canım benim ya. Of, kuru, kuru dal. Kuru dal şu kesilecek. Bu bak aşağıya inmiş. Çok güzel. Bu kuru. Böyle. Şöyle. Şimdi içi olanların hepsini alacağız. İç, içe çalışmayacak zeytin. İçe çalıştı mı şu içte. Bunu almamız gerekiyor. Şu içte böyle. Şunu şöyle alabiliriz. Heh. Kuru dallara bakın. Şöyle. Şöyle. Piçleri kırarken biraz toparladım ben buraları da. Dedim tam işim bitsin artık piçleri. Piçler dediğim, piç dediğim şuraları böyle orman gibiydi. Bunları hepsini elimden kırdım. Şu anda hiç yok bak maşallah. Ah vur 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 gece hiç uyutmuyor, kollarım ağrıyor. Şöyle kuru dalların hepsi gidecek. Bunlar şimdi baharda bunları kırdığım yerden alta güzel yeni fidanlar, filizler gelecek. Filiz demek zeytin demek. Ne kadar filiz o kadar meyve, zeytin. Bak kuru dallar bunlar. Şimdi şunu da alalım ortada çünkü. Şöyle bir bakın zeytine nasıl açıldı. Şimdi motorluyla böyle kesilecek. Düz bir şekilde. Bak. Bu yukarı gitmiş zeytinler şöyle. Şimdi bak fark ettiyseniz az önce zeytin kopardım. Şu kırdığım daldan içerideydi dal. Yeni filiz olduğu için böyle tutmuş. Yeni filizi yaptırırsan bu tarlaya bu zeytini alabiliyorsun. Yeni filiz. Yeni filiz, yeni filiz. Yeni filiz. Bunlar da dondan kuruduğu için şunu güzel aslında ama bu gene de içe dönük. Şöyle. Heh.
Şöyle içe dönük olmayacak. Bu da içe dönük. Heh. Bir ağacı kurtarmanın sevinci içindeyim şu anda. Mübareğimi. Mübarek bir ağaç bunlar. Çok seviyorum ağaçlarımı. Bak bunlar burada şey yapmış, böcek. Bunlar pamucuk yapıyor. Göz taşı atılması lazım. Bakın pamucuk bu. İçinde larva var. Böcek şeyleri. Bu zeytinin yaprağından besleniyor bunlar. Yani o da bir şey, traktörlük bir iş. Şöyle bu filiz içeri dönmüş. Mesela şu. Şöyle ama aşağıya gider mi? Şunu alalım. Şu üstten alalım. Bu iş böyle olması gerekiyor. Şunu kesinlikle alacağız bunu. Şunu alacağız. Şöyle şuradan çıplak bir ağaç kalacak ama seneye tutacak. Baksanıza. Bu dal toplarken kırılmış, öyle üstünde duruyor. Bakım, bakım, bakım. Bakım istiyor. Ağaca geldiğimizde nasıldı arkadaşlar? Şimdi ağaç nasıl oldu? iki üç tane bir şey kopardım mesela kuruda. Ağaç kendine geldi, hava almaya başladı. Şimdi bu yeni filizler zeytin verecek. Şimdi merdiven almam gerekiyor ki boyum ermiyor çünkü. Ama bir bıçkı alacağım. Bıçkı, büyük bir bıçkı var, ben kullanamıyorum. Erkek gücü istiyor. Eşim de yapamıyor. Hasta o da, şeker hastası. Hepsi var yani bizde hastalık olarak. Zayıf bir de kendi. O aile evle uğraşıyor, suya gidiyor. Ben böyle bu ağacımı kurtardığım gibi şimdi üstlerinde halledeceğim ve size bitmiş halinde gösteririm inşallah. Böyle gezilmesi gerekiyor bu zeytinlerin. İşimiz bu. Size bunları gösterdim. Benimle birlikte. Hep çalışacağız buralarda inşallah. Mesela şu ağacı öyleydi. Bunu kuru dallarını kestim. Aldım. Kurtuldu. Filizlere bakın, seneye zeytin bekliyorum ben bundan. Hele de bir de gübre atarsan muhteşem muhteşem olacak. Bu iş bu kadar. Şimdi sonlandırıyorum.